Selam gençler, yepyeni Brawl Stars videosuna karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi SUPERCELL Creator nasıl olunur arkadaşlar. Bugün onları göstereceğim. Bu videoya girmeden önce bayağı canlı yayın yaptım. Nefesim falan sesim gitti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle kulüpten de herkes selam veriyor bakın. Bunları da onlar teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayın dedik. Siz de canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Şöyle kulübümü de göstereyim arkadaşlar videoya geçmeden önce. Hızlı bir şekilde SUPERCELL Creator nasıl olunur onları geçelim abi. Evet arkadaşlar, sayfamızın ismi SUPERCELL Creator arkadaşlar. Google'a SUPERCELL Creator yazıyorsunuz şu an çizdiğim gibi arkadaşlar. İlkine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buradaki çerezleri kabul ediyorsunuz. Bu Supercell'in kendi sayfası. Birazdan önemli bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Bayağı heyecanlıyım. Sizler için de bir heyecanlı bir haber olacak. Login diyoruz arkadaşlar. E-postamı ben buraya bir gireyim arkadaşlar. Şu an bir sansürlüyorum abi ben buradan. Neydi benim şeyim? Şöyle abi ben bir gireyim. Hızlı bir şekilde abi şuradan e-postamızı girelim. Gözükmesin e-postamız. Engelleyelim. Şuralara sansür koyuyorum zaten. Şu an göremiyorsunuz. E-postanızı girdikten sonra arkadaşlar size e-posta dedim yani oyuna bağlı olan e-postanızı gireceksiniz. Sonra ne yapacağınızı söyleyeceğim. Hemen bir Gmail kodu gireyim ben geleyim. Evet arkadaşlar, sonra e-postanıza bir kod gelecek. O kodu girdiğiniz zaman giriş yapmış buluyorsunuz. Mesela ben şu an girişimi yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim bu hesabım istediğiniz hesabı bağlayabilirsiniz. Sonra onu girdikten sonra YouTube hesabınızın e-postanızı gireceksiniz. Ben girdim şöyle arkadaşlar. Puanlar falan var. Bu puanları doldurmak için yapmanız için 5000 abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. 5000 aboneyseniz Creator simgesini alabiliyorsunuz. Ama nasıl alabiliyorsunuz arkadaşlar? Şimdi şurada burada profil resminizin üstünüze tıklıyorsunuz. Şurada bakın şu an işaretliyorum. Burada Türkçesi diyor ki arkadaşlar ben buna başvuru yapıyorum ben. Yaptım daha doğrusu. Kimliğinizi, TC'nizi yok TC değil de nerede yaşadığınızı, YouTube'unuzun kanalınızın URL'sine nereye içerik üretiyorsanız onu yazacaksınız arkadaşlar. Ve yaptığınızdan sonra 2-3 gün sonra size bildirim geliyor Gmail'inize. Şu an benim mesela onaylanıyor. Yani bekliyorlar. Kanalımı kontrol ediyorlar arkadaşlar. Peki ben bu creator oldum diyelim. Size ne gibi katkılarım olacak? Hemen şöyle arkadaşlar 300.000 puanım var. Bu puanları toplamak çok zor arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle site hediyesi var, kostümler var. Ve en önemlisi Creator simgesi. Bu sadece kendime alabiliyorum arkadaşlar. 50.000. Yani böyle şeyler var, kostüm çekilişleri. Brawl Pass de vereceğim arkadaşlar. Ayrıca videonun sonunda şey yapacağım, söyleyeceğim. Sonuna kadar videoyu izleyin. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bundan önce 2-3 saat canlı yayındaydım arkadaşlar. Onun haricinde şimdi ana sayfamıza gelelim arkadaşlar. 5000 abone olmanızın şartı var arkadaşlar. 5000 abone olduğu zaman istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama kalanları Supercell'e bağlı.
iPad'den oynamak zorundasınız. Yani tablet, telefondan, bilgisayarı kesinlikle kabul etmiyorlar. Bu iksirleri görev yaparak, mesela örnek veriyorum, videonuzun 100 beğeni alacak bir tane videonuz. 3 milyon izlenecek shortsunuz gibi. Benim gördüğünüz gibi 38 bin 9 bin abonem var. 8,5 milyon izlenmelerim var toplam arkadaşlar kanalımın tüm videoları. Ve son olarak da bunun için bir oyuna geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de Brawl Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Şöyle şu an video buraya kadar izliyorsan çok şanslısın kardeşim. Brawl Pass'e katılmak için bütün videolarımı beğenip ve bu videonun altına katılım yazacaksın. Katılım yazdıktan sonra video ile ilgili sorularınızı yazmanız gerekiyor. Örneğin abi creator olamıyorum falan, yardımcı olur musun değil de abi videona like attığım gibisinden yani soru sorun bana arkadaşlar. Abi kulübün şeyini falan. Böyle kulübümüz de aktif bayağı arkadaşlar. Her gün birileri bir şey yazıyorlar. Bunlara da oradan teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımız oluyor. Gelmeyi unutmayın. Yani kısacası arkadaşlar SUPERCELL Creator 5000 aboneniz olmanız lazım. Tabletten oynayacaksın. Brawl Stars içerikleri üreteceksin. Bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.